İyi akşamlar değerli izleyiciler. Akşam Kahvesi programında bu haftada yine sizlerle birlikteyiz. Türk kahvelerimiz her zaman olduğu gibi sohbetimize eşlik edecek. Konuğumuzsa Hakan Eren. Biraz nostaljik müzik diyeceğim, biraz Türk pop müziği diye tırnak içinde belirteceğim. Özellikle geçmişe doğru gideceğiz ve günümüze doğru Türk pop müziğinin açıkçası zaman tünelinde gelişme dönemini kendisi bize anlatacak ve gerçekten de son derece önemli bir koleksiyoner biliyorsunuz, müzik yapımcısı ve radyocu. Hoş geldiniz Hakan Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, Türk kahveleriyle daha iyi olduk şimdi.
Evet, her zaman sohbetimize eşlik ediyor.
<laughs>
Bir kahve içimi zaten sohbetimiz de hemen bitiyor, geçiyor programımız boyunca.
Değil mi?
Çalışmalarınız herhalde yine yoğun devam ediyor değil mi? Müzik sektöründe ağırlıklı olarak, radyo da var.
Ee, yoğunluk, yoğunluk devam ediyor çünkü e, iki radyo, e, menajerlikler, konserler, albümler, e, edisyonlar falan derken ben de nasıl vakit geçiyor hiç anlamıyorum.
Hepsine geleceğiz sırayla. Evet. Evet.
<laughs>
Hangisi daha ziyade bu dönem ön planda, biraz daha ağırlıklı?
Şimdi e, edisyonlar ve danışmanlıklar daha e, şu günlerde yoğun ister istemez.
Daha yoğun.
Çünkü e, farkında mısınız ki fark ediyorsunuz televizyon reklamlarından tutun radyo reklamlarına kadar çoğunluğu nostaljik şarkılar, eski şarkıları kullanıyorlar.
Evet. Evet. Geleceğim şimdi, evet.
İster istemez e, onlarla çoğular hepsine ben ilgileniyorum.
Doğru. Çok güzel.
Onun için de e, ve de bütün dizilerde farkındaysanız eski şarkılar çalınıyor.
Evet. Kullanılıyor, kullanılıyor.
O yüzden de o kısım biraz daha yoğun son zamanlarda.
Çok güzel. Yani bir de nostaljik şarkıların tabii, yani her dönem özellikle bir eskimeyen tarafı oluyor. Bazı şarkıların, yani hepsinin olmasa bile özellikle öne çıkanlar çeşitli sanatçılar tarafından da albümlerine alınıyor.
Evet. Coverlanıyor. Hı hı.
Cover dediğimiz yeniden kendilerine özgü yorumlarıyla albümlerinde yer alıyor ve bazıları hakikaten cover olarak aklımızda kalıyor.
Hı hı.
Hani asıl seslendirenle değil de cover çalışmalarıyla.
O neden öyle oluyor biliyor musunuz?
Evet, ondan da birkaç örnek vereceğim birazdan ama geleceğiz hep oraya.
O ama ben nedenini böyle bir şey aslında önce şeyden başlayayım.
Söyleyin lütfen.
Ee, cover günümüzde olan bir şey değil. Cover Türk pop müziği başladığından beri var.
Evet. Var.
Yani e, Türk pop müziği dediğimiz, Türkçe sözlü pop müzik dediğimiz bak bir varmış bir yokmuşla başlamıştır. İlk yapılan cover da odur.
Odur.
Hayır, onu Gönül Yazar coverlamıştır. Yani o İlham Gencer şarkısıdır.
Hmm.
İlham Gencer'le meşhur olmuştur ama bir sene sonra Gönül Yazar coverlamıştır.
Evet.
Yani cover o günden beri, başladığından beri var.
Devam ediyor.
Evet, yetmişlerde de birçok, mesela Ajda Pekkan'ın söylediği birçok şarkı cover'dır. Bildiğimiz çok iyi şarkıların çoğu.
Evet.
Erkin Koray'ın şarkıları cover'dır. Cover gün eskiden beri var olan bir şey.
Hı hı.
Olması gereken bir şey.
Evet.
Çünkü bazen bir şarkı bir sanatçıya gider, ya düzenlemesi iyi değildir ya yorumcusu iyi yorumlayamamıştır. O başka bir sanatçı da başka bir yere gelir. Ve de bazı şarkıların da kaderi vardır derim ben.
Doğru.
Mesela Anlamazdım bin dokuz yüz yetmiş beşte yapılmıştır.
Hmm.
Gel iki binlerde patla şarkı mesela.
Ayten Alpman. Evet.
Şarkının da kaderi vardır.
Ama o da filmle herhalde, Issız Adam filmiyle.
Eh yani.
Ona da değineceğim. Orada da emeğiniz çünkü çok geçmiş.
Yerini bulması lazım. Yerini bulması lazım.
Issız Adam film müziklerini de siz hazırlamışsınız. Onlara da değineceğiz hep ama ben şöyle bir bak, bak bakınca özellikle bir elektronik, elektrik mühendisliğiniz var. Oradan nasıl müzik e, sektörüne ve koleksiyonerliğe açıkçası, yani plakları arşivlemeniz nasıl başladı bu merak?
<laughs>
Onu merak ediyorum. Çünkü Türk popunun gerçekten geçmişinde gömülü kalmış, kaybolmuş şarkılarını bulup ortaya çıkartıyorsunuz ve bunları bilgisayar ortamında temizleyip en net haliyle dinleyicisiyle buluşturma gayretiniz var yıllardır ve bu hala devam ediyor.
Evet. Evet. Evet.
E, çünkü ben biliyorum ki bizim pek arşivcilik kültürümüz de yok. Yani bir Türk pop müziği dediğimiz zaman şöyle bir on on beş seneye, çok da geriye değil belki gitsek bile belki çok azını bulabiliriz.
Maalesef, maalesef. Birçok şey bulamaz.
Çok azını, çok fazlasını bulamayız.
İşte o on on beş seneyi internet sayesinde biraz bulabiliyoruz.
Hah, mesela o nasıl etkiledi?
Allah'tan orada kaldığı için.
He, onu da çok merak ediyorum ama nasıl başladı bu merakınız? Oradan girelim isterseniz.
Aa, bu bir müzik aşkı aslında.
Evet.
Ben çocukluğumdan beri e, o zamanlar Hey dergisi, Ses dergisi, işte dergiler vardı, müzik dergiler var.
Tabii. Zamanın popüler dergileri hep bu saydıklarınız.
Evet. Onları böyle hani derler ya hatim eden <laughs> nedense onları gerçekten iyi takip eden biriydim.
Evet.
İyi bir müzik dinleyicisiydim diyeyim sadece.
Evet.
Fakat e, bunları yaparken e, hani önüme sonradan meslek olarak geleceğini düşünmedim. Ama ben her zaman savunduğum bir şey vardır.
Hı hı.
Bir insanın ne iş yapıyorsanız yapın bir hobisi olması lazım.
Evet.
Bir hobin olması lazım. Benim hobim plak toplamaktı.
Buydu.
Plak toplamaktı. O da e, plak, yani zamanında çocukluğumda biriktirdiğim plakların kıymetini bilmediğim zamanlarda fark ettim.
Evet.
Bir gün e, evime tekrar e, yeni bir setler çıktığı zaman set almıştım. Üstünde plak vardı.
Hı hı.
Pick-up vardı.
Evet.
Fakat plaklarımı bir baktım evde bir tane plak yok. Çünkü bir dönem geldi plakların yüzüne bakmadık.
Tabii.
Ee, işte dönemdir.
Kasetler çıkınca herhalde, değil mi?
Taş plak, işte kırk beşlikler şeyler, kasetler tabii long play, sonra kaset dönemi vardır.
Long play'ler daha öncesi. Tabii. Evet.
Kaset döneminden sonra C D dönemi vardır. Şimdi de artık M P üç dönemi başlamıştır.
Tabii.
Böyle dönemlerde olduğu zaman şimdi mesela şimdi M P üçler yüzünden C D'lerin yüzüne bakmıyorlar. İşte C D'ler başladığı zaman kasetlerin yüzüne bakmadık gibi bir dönem şey yaparsanız bir zaman plaklar frisbee oldu.
Bakmıyoruz. Peki acaba gelecek dönemde neyin yüzüne bakmayacağız Hakan Bey? Hemen burada merakımı celbetti. M P üç şu an. M P üçün yüzüne baktırmayacak ne gibi bir gelişme olacak sizce?
M P üç şu anda,
Bunu düşündünüz mü hiç?
ama şimdi C D dinlerken de M P üçü hayal etmiyorduk ama şimdi ne çıkacak ben de bilemiyorum acaba.
<chuckles> Yani bunun üstüne. <chuckles> Evet, aynen. Acaba yani bir an aklıma geldi şimdi siz böyle güzel güzel sıralayınca.
Ben de bilemiyorum ama neler, bir sürü bir şeyler çıkacaktır. Bir sürü bir şeyler çıkacaktır.
Evet.
Şimdi her gün bir şey çıkartıyorlar ki teknolojinin sonu yok Allah'tan.
Evet.
Böyle bir dönemlerdeyken ben sokakta bir yere giderken yolda bir sahafın önünden geçerken kapının önünde bir koli plak gördüm.
Hmm.
En üstte de benim çocukluğumda en sevdiğim plağı görünce evde pick-up var, plak yok.
Hangisiydi en sevdiğiniz?
Ee, Sevda Karaca, Selam Ben Geldim yine bin dokuz yüz yetmiş yedi yapımı bir kırk beşliktir.
Hmm.
En üstte onu görünce bir hoşuma gitti ve çok çok cüzi bir rakama satıyordu.
Evet.
Ben oradan birkaç tane plak aldım. Eve geldim. Onu bir dinleyince çocukluğuma gider gibi oldum. Bahsettiğim tarihlerde yirmili yaşların sonlarındayım.
Hı hı.
Çocukluğuma gider gibi olunca çok hoşuma gitti. Böyle bir keyif aldım. Gittim ertesi gün bütün dükkanı boşalttım neredeyse. Öyle öyle ben hafta sonları sahaf gezmeye başladım. Çocukluğumun şarkılarını, hayır doksanların başı, doksanların başı.
seksenler falan olsa gerek. doksan mı? Evet.
E, sahafları dolaşıyorum, bit pazarlarını dolaşıyorum. Sevdiğim plakları toplamaya başladım böyle. Eve geliyorum, onları dinliyorum. Arkadaşlarımı kasete kaydediyorum, veriyorum. Millet abi hoşuna gidiyor ama benim de hoşuma gidiyor.
Evet.
doksanların sonuna doğru doksan yedi veya doksan altı ben gazetede bir haber gördüm.
Evet.
O zaman bilgisayarlar yeni başlamış. Evlerimize bilgisayarları yeni almaya başlamışız.
Evet.
Ee, bilgisayarlar yeni başlamış, internet yeni başlamış ve C D recordable'lar e, yeni başlamış.
Evet.
Yani böyle o zaman çok bir dolar iki dolara bir tane C D alıyoruz, kaydedilebilir C D çok pahalı.
Tabii.
Ben gazetede bir haber gördüm. Almanya'da bir program yapılmış. Bilgisayarına plaklarını kaydedebiliyorsun ve bunları da C D'ne kaydedip C D olarak dinleyebiliyorsun haberini gördüm.
O, müthiş.
Allah Allah, bu nasıl olabilir?
O zaman tabii, o zaman için müthiş bir şey.
Kasete kaydediyorum ben. Plaktan, şimdi kırk beşlik dinlemek biraz e, keyiflidir ama uğraştırır. üç dakikada bir kalkacaksın, değiştireceksin.
Evet, değiştirmek gerekiyor.
Uğraştırır. Long o açıdan daha avantajlıdır. Ben de şimdi kasetten dinliyorum falan. Ya ben bunları niye C D'den dinleyemiyorum diye şeye geldim. Araştırdım. Almanya'dan şirketi buldum. Türkiye'ye ben o programı o zamanın parasıyla beş ile on bin mark bir çok büyük bir para programı satın aldım. Türkiye'ye getirttirdim.
Evet.
Bilgisayarıma kurdurdurdum. Pick-up'ımı amfiden bağlamışım bilgisayara. Ajda Pekkan'ın plağını çalıyorum, bilgisayara atıyorum. Onu çıtırtılarını temizleme programından geçiriyorum. Dip sesinden atacak programdan geçiriyorum ve C D'ye basıyorum. Stüdyo gibi oluyor. Şimdi Allah birilerine dinliyor, dinletiyorum.
Müthiş.
Millet inanamıyorlar böyle.
Nasıl bir kayıt bu diyordur.
İnanamıyorlar böyle.
Evet.
Ben kendime böyle C D'ler yapmaya başladım.
Ama o zamandan varmış demek içinizde.
C D'ler yapmaya başladım.
Evet.
Türkiye'de kimse de yok.
Evet, evet.
Allah Allah falan. Böyle kendimce evde eğleniyorum. Arşivimi aktarıyorum falan derken yani o zaman da yoğun mühendislik yapıyorum.
Evet.
Oteller, kumarhaneler, marketler. Çok yoğun çalışan bir mühendisim.
Tabii o da ciddi bir süreç.
Çok yoğun çalışan bir mühendisim. Öyle böyle değil yani. Hiç beş dakika boşum olmayan bir şey. Ben aydınlatma uzmanıyım yalnız.
Ama o arada da bütün bu plak işlerini
O arada e, sabah sabahları ben gidiyorum geliyorum şeye, işe giderken, arabada dinlerken Fatih Altaylı sabahları gazete okuma programı yapardı.
yapıyorsunuz. Evet, radyoda dinlerdik o dönem.
Radyoda program yapardı.
Evet.
Sabahları onu dinliyorum ben böyle. E, programın arasında e, bir nostalji programı şeyi yaptı, anonsu yaptılar, tanıtımları yaptılar. Aa, cumartesi günü Allah Allah çok ilgimi çekti. Dedim ki bir dinleyeyim bakayım ne yapıyor bunlar.
Evet.
Bahsettiğim tarih doksan sekiz Ocak.
Evet.
Cumartesi akşamı açtım radyoyu. Allah'ım ya Rabbim. Olamaz böyle bir şey. Yani nostalji programında yeni şeyler çalıyorlar. Nostalji dedim o tarihlerde yetmişler, altmışlar çalması lazım.
Çalması lazım.
Hayatımda hiç yapmadığım şeyi yaptım. Fatih Altaylı'ya faks çektim. Ben böyle böyle arşivi olan bir insanım.
Arşiv yok demek ki.
İyi bir radyo dinleyici, radyonuzun da iyi bir dinleyicisiyim. Size şarkıları vereyim, çalın.
Buyurun.
Bak şey değil.
Ama ilginç işte o da radyoculuğunuzu başlattı.
Çalın.
Şimdi ben sormadan siz mi cevaplamış olacaksınız yoksa?
Öyle olmadı yine. Yine öyle olmadı. <laughs> Evet, onu anlatacağım.
Evet.
Çünkü mecbur oradan oraya bağladım.
<laughs> Evet, evet, çok güzel.
<laughs> Nereden nereye geldik şimdi?
Çok güzel.
Ee, ben hani e, size vereyim, radyonuzda kullanın bunları diye faks çektim. Ee, Fatih Bey genel yayın yönetmeni e, Şebnem Öz'ü çağırıyor. Diyor ki bu çocuktan bir konuşur musun diyor. Bak ne güzel bir teklifte bulunmuş diyor. O da tamam diyor, masasına koyuyor. Bir on beş gün geçti, beni kimse aramadı ama.
Evet.
<laughs> Ben de yine proje çiziyorum. Çekmecemi çektim şöyle. Aa baktım faks orada duruyor. Aa dedim Fatih Altaylı bak seni tınlamadı dedim. Ayrı gel kendime.
Evet.
Atıyordum faksı.
İlgisiz kaldılar diye düşündünüz.
Evet atıyordum faks. Yani kağıda atarken tesadüf bak yine faksın yanındaymışım böyle. Tam atacağım ya dedim, koydum. İkinci defa çektim. Çıkarttım fakstan, yırttım attım ama.
Çektikten sonra tabii.
İkinciyi çektim. İkinci faks yine Fatih Bey'in önüne gidiyor. Fatih Bey Şebnem'i çağırıyor, diyor ki bak diyor bu faks yine geldi diyor. Sen diyor bu çocukla diyor konuşmadın mı diyor. Aa konuşacağım Fatih Bey falan diyor Şebnem. Ama yine masasına koyuyor, yemeğe iniyor. Yemekte de e, aynı kanalda çalışan başka bir sesçi arkadaşım aynı masaya oturuyorlar ve tesadüfen o sanki ben öğretmişim gibi diyor ki ya ben bir arkadaşım var, evine gidiyorum, bir arşiv var diyor, inanamazsın diyor.
Size anlatıyor.
Kim diyor? Kim diyor? Hakan Eren diyor.
<chuckles>
Şebnem diyor. Yemekte birisi söylüyor. Fatih Bey ikidir faks veriyor.
E artık arayacak herhalde.
Evet.
<chuckles> <chuckles> Evet.
<laughs> Dedi ki bir gelir misin? Ben de o arada şantiye şantiye koşturuyorum falan. Dedim bir öğlen tatilinde bir araya sıkıştırayım gelirim. Aldım, elime aldım, yaptığım C D'lerden aldım. Tesadüfe bakar mısın? Birisi de Ayla Dikmen C D'siydi. Biri Ajda Pekkan C D'siydi.
Hımm. Evet.
E, yetmişlerde yaptığı şarkıları aldım gittim. Dedim ki e, işte bak böyle böyle şarkılar yapıyorum. Bunları vereyim size, çalın.
Çalın bunları.
Çalın radyoda diye verdim. E, Ceyda Erenoğlu, e, Fatih Bey'in eşi Hande Altaylı'nın kız kardeşidir.
Evet.
O da Ceyda'nın Cezvesi diye program yapardı. O da genel yayın yönetmeniydi. Bana döndü dedi ki ya dedi sen dedi düzgün konuşuyorsun dedi. E, artı dedi bak dedi madem dedi böyle arşivlerim var dedi. Sen bize dedi gel dedi radyo programı yap dedi.
Sen yap.
Ben şöyle bir kaldım. Nasıl yani dedim. Ben hayatımda mikrofonu konuşmamışım. Ben sınıfta parmak kaldırmaya korkan bir tipim yalnız. Nasıl olur falan dedim bana. Yok yok dedi sen dedi bayağı düzgün konuşuyorsun dedi. Sen dedi git dedi. Bir program formatı düşün gel dedi.
Türkçe temiz. <chuckles> Evet.
O, o, o kadar da temiz değildi ondan <laughs> orasında.
O dönem, o dönem. Demek ki o kadar dikkat çekmiş.
Bak orasını da söyleyeyim şimdi.
Yani şimdi görüyoruz şu an bile olanları.
Ama o, o değişim başka türlü bir şey, onu da anlatacağım.
Tabii.
Ben gittim Allah Allah falan dedim. E, kapıdan çıktım, Naim'i aradım. Naim Dilmener'i aradım.
Evet.
Naim dedim ya. Bana dedim radyo programı teklif ettiler dedim. Türkiye'nin en büyük radyosu sonuçta.
Evet.
Demo yaptın mı dedi bana. Hayır dedim. Nasıl olabilir ya dedim. Nasıl demo yapmadan sana teklif ederler? Vallahi dedim. Ben gittim evde yat kalk yat kalk bir şey. Bir saatlik bir program formatı hazırladım.
Güzel.
Gittim. Dedim ki size böyle bir program yapayım mı dedim. Ceyda aa çok güzel bu tamam dedi. Bunu dedi cumartesi akşamları yayına koyacağız dedi. Ama dedi sen dedi git dedi düşün dedi pazar günleri için ikinci bir program daha yapacaksın. Ben nasıl yani dedim.
Bire başlamadan daha birinci programı.
Bire başlamadan ikinci programı teklif ediyorlar.
Evet, ilginç.
İkinci bir program daha yapacaksın. Başka bir format daha düşünmen lazım dedi. Allah Allah şimdi. Tamam bir saatlik program. Bunu dedi cumartesi akşamları yayınlayacağız. Bu tamam. Bu program okey. Şimdi başka bir format daha istiyoruz. Pazar günleri ne yaparsın? İki saatlik program bu seferde. Peki bunu nasıl yapacağım? Şimdi cumartesini banttan yapacaksın. Pazar günü canlı yapacaksın. Nasıl?
Daha keyifli.
Ben. Ben dedim canlı.
Bağlantı da alırsınız, telefon.
Hayır hayatımda mikrofonu konuşmamışım. Beni direkt canlı yayına çıkartacaklar.
Olsun.
Nasıl yani falan. Yaparsın yaparsın sen. Hadi hadi beni gaza getiriyorlar. Allah'ım ya Rabbim gidersin düşünürsün şimdi pazar ne yaparsın ne yaparsın. Ona da bir format buldum. Geçmiş bahar mimozalarını koydum. Cumartesi günü bir zamanlar adını koydum.
Evet.
Ne yapılır? Pazar günü ne yapılır? Sohbet programı yapılır.
Evet.
Ha dedim eski sanatçıları, nostalji o zaman nostalji falan yüzüne bakmıyorlar.
Arada şarkılar. Tabii.
Bir Muazzez Ersoy nostalji şeylere başlamış ama daha o zaman yine nostaljiye bakmıyorlar.
Hı hı.
Ne yapılır? Eski sanatçıları al, hayatlarını anlat, otur sohbet et, plaklarını çal.
Evet.
Böyle bir program formatı hazırladım.
Götürdüm. Adını da Geçmiş Bahar Mimozaları koydum. Süper. Tam pazar programı.
Ve o gün bugündür devam ediyor, değil mi?
Haftaya başlıyorsun dediler bana.
Hala devam ediyor bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Yıl kaçtı Hakan Bey?
doksan sekiz e, Şubat'ta başladım ilk programa.
doksan sekiz iki bin on beş. Bir zamanlar ve Geçmiş Bahar Mimozaları hala yayında olan radyo programları.
İlk programa, evet. İlk programa çıkacağım canlı yayına ama evet, ilk programa çıkacağım canlı yayına ama şimdi hayatım ilk programı konuşmuyor. Ömür Gökseyer abi aradım dedi.
Evet.
Ömür abi ne olur ilk programa sen gel. O çok güzel konuşur, Türkçesi çok iyidir ya.
Destek ol. Evet.
E, ben şimdi kem küm yaparım, ne olur sen ilk programa gel. Galatasaray maçı var, nasıl geleceğim diyor. Hayır ne olursun yalvar yakar ilk programa geldi ki iyi konuşan birisi olsun ki <laughs> sen şimdi orada şey, bak ne kadar şeyim.
Evet. Tabii.
Ondan sonra birinci programı nasıl yaptığımı, yani heyecan bilmem ne yaptım bir şey. İkinci programın kaydına gidiyorum. Radyoya çarşamba günleri bant programının kaydına gidiyorum. Radyoya girdim. Kapının yürüyorum stüdyoya doğru. Koridorda baktım ileriden Fatih Altaylı geliyor. Ama hiç tanışmıyorum ben Fatih Bey'le. Tam yanından geçerken, yanımdan geçerken bir dakika dedi bana.
Dinledim bakalım.
Biz de bu pazar programı başlayan arkadaş sen misin dedi bana. Evet benim dedim. Koridorda şöyle durdu. Şöyle elini omuzuma koydu.
Evet.
Dedi ki bu pazar dedi ben seni dinledim dedi.
Hah.
İlk program için dedi çok başarılıydın dedi. Aferin sana dedi. Böyle devam et dedi bana.
Bravo.
Allah'ım ya Rabbim, şimdi çok amatörsün. Hiçbir şey bilmeyen birisisin.
Evet.
Ve o zaman özel radyoların başından beri olan birisi radyoculukta Fatih Bey çok iyi bir radyocudur.
Evet.
Böyle birinin sana başla demesi çok büyük bir gaz.
Müthiş bir motivasyon tabii.
Evet.
Müthiş bir motivasyon.
Yani çok affedersiniz şey böyle tavada vurur gibi oldum yani koridorda.
Evet, evet.
Acayip bir şey oldum. Ee, üçüncü, ikinci hafta Ayla Algan konuğum. Ayla Hanım, Ayla Hanım konuğum dediği zaman tabii tiyatroculuğu, şusu bilmem nesi ki ben şarkıcılığına taparım onu.
Çok güzel, çok kıymetli bir sanatçımız o da. <clears throat> Müthiş. Kesinlikle. Akar gider program herhalde.
Ayla Algan'dan program yaptıktan sonra Ayla Hanım dedi ki bana, sen dedi ee, çarşamba günü bana gel dedi. Sana dedi bir iki tane dedi diksiyon dersi vereyim dedi. Bir iki şey tüyolar vereyim sana. Onları biraz yapayım dedi. Böyle dedi program sırasında ığlarını nasıl yok edersin, konuşurken nasıl yapman lazım, tonlamaları nasıl yapacaksın falan diye.
Açık e'ler, kapalı e'ler, yumuşak g'ler.
Evet, evet. Gel bir iki şey öğreteyim sana dedi bana.
Evet.
Sağ olsun e, bana onu öğretti ama üçüncü hafta, radyoculuğa başladım üçüncü haftası. O zaman e, Hürriyet gazetesinin en büyük müzik yazarı e, Lale Barçın İmer köşesi var ve bütün sanatçılar onun köşesine albümünü yazdırabilmek için yani öyle şeyler.
Hı hı. Evet. Evet.
Üçüncü hafta açtım gazeteyi. Ah, bir baktım Lale Barçın İmer böyle böyle bir adam program yapıyor diye beni yazmış.
Çok güzel.
Allah'ım yarabbim, Şok ben tabii. Dördüncü hafta, radyoculuğa başladım dördüncü haftası. Ayşe Arman beni tam sayfa haber yaptı.
Çok güzel.
Ben bir anda bir anda dikkat çektim.
E, dikkat çekmeye başlamışsınız demek ki.
Bir anda dikkat çektim.
Evet, başlar başlamaz.
Evet, yani bilmiyorum nasıl oldu.
O önemli. Çok önemli. Hem sizden hem o arşiv tabii çok önemli. Yani arkanızdaki o müzik arşivi muazzam.
Evet. Ama ben bir şeyi fark ettim.
Zannetmiyorum yani çoğu insanda şu an hâlihazırda olsun.
Bakın o arşiv bir şeyler var da ben bunları işte onu fark ettim.
Evet. Ama sizde de bir şeyler olmasa mümkün değil Hakan Bey yani.
Şimdi psikolojide bir şey vardır.
Tabii onu diyorum.
Bilmeden öğrenilme diye veya e, bazı bilgileri karşına çıktığı zaman kullanma diye bir şey vardır psikolojide.
Tabii. Tabii. Tabii.
Ben bir şey fark ettim bunlara başladığım zaman. Çok şey biliyormuşum ben.
Evet.
Yani çocukluğumda evet ben mesela e, evet
Biriktirmişsiniz. Yani öyle diyelim ona. O birikimler de mikrofonun başında gayet güzel izleyiciyle buluştu geçtiğimiz zaman.
buluşurken bir de şimdi mesela sohbet programı yapıyorum ya, işte konuğumsunuz mesela yetmişlerden planınız var.
Evet. Tabii.
Ben bir anekdot söylüyorum. Söylerken ben bu nereden aklıma geldi diyorum. Aklımda kalmış. Mesela atıyorum bilmem neredeki e, klibindeki elbisesinin rengi, gazetede çıkan bir haberi falan sohbet sırasında aklıma geliyor.
Evet.
Nereden hatırladın diyor. Kalmış aklımda.
Evet.
Yani çok şeyi kafama atmışım.
Ama ilgi alanınız o.
Evet.
Sonuçta baksanıza hatta yurt dışından, eee, alet getirdim diyorsunuz, müzik aleti ve onu temizledim eski şeyleri plaklardan ve bilgisayarıma aktardım.
Ee, yani şimdi öyle şeyler, evet öyle şeyler aslında nereden kaynaklanıyor bir de biliyor musunuz?
Ya bunlar önemli şeyler. Evet.
Benim e, mühendislikten gelen şey olması lazım.
Ha, onu soracaktım. Elektrik mühendisliği yaradı mı işinize bu noktada?
Çok, çok, çok.
Mutlaka yani bir etkisi olmuştur ama, eee, oradaki bilgilerin buraya da faydası olmuştur belki.
Yani e, bir şey yaparken çok. Bir şey yaparken birincisi mühendislikten gelen şey.
Evet.
Kafama yatmayan bir şey yaptıramazlar bana.
Evet. Çünkü mühendis kafası farklı çalışır derler.
Ee, evet, evet.
Evet.
Çok faydasını gördüğümü söyleyebilirim. Mesela kafama yatmayan bir şeyleri yapmam, hesaplı kitaplıyımdır, çok detaylıyımdır.
Evet. Evet.
Asla bir şeyin e, kartonetimdeki bile hatayı şey yapamam mesela, kaldıramam.
Evet. Evet.
Bütün yaptığım albümlerde e, mesela masteringler, bilmem neler, temizlemeler, şeyleri falan çok hassas çalışırım. Çok titizimdir o konularda.
Hı hı.
Boğa burcundan gelen özellikler de olabilir onlar.
Hı hı. Öyle mi?
Mümkün değil yani.
Hımm.
Bazı şeylerde beni yaptıramazsınız kafama yatmayan bir şeyleri.
Çok güzel. Ama öyledir. Bir işi ya iyi yapacaksınız ya hiç yapmayacaksınız. Hani ortası yok der bizim üstatlar hep.
Evet. Doğrusu o. Doğrusu o.
Yani herkes yani öyle herhâlde düşünür.
Ama şimdi deminden beri bunları konuşuyoruz. Bunun altını, bir şeyin altını çizmem lazım.
Evet.
Ben şimdi radyoya başladım. Şimdi biraz sonra e, müzik nasıl e, şeye girdiğime geleceksiniz ama e, ben bunların hepsini yaparken mühendisliğimi bırakmadım.
Tabii, ta şimdi geliyorum oraya. Evet. Devam. Yani hem, eee, elektrik mühendisliği devam hem bu nostaljik albümlere çalışma, radyoculuk yine aynı zamanda.
Evet. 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 yirmi dört saat çalıştım. yirmi dört saat çalıştım. Mühendisliğimi asla bırakmadım ki Boğa burcu.
Bravo. E, demek çalışkanmışsınız da Hakan Bey.
<laughs>
Yani o çalışkan olduğunuzu gösterir, işten kaçmadığınızı gösterir.
Yok. Çok şey, yirmi dört saat çalıştım ama şöyle söyleyeyim, e, müzik sektöründe e, hani bir isimli birileri falan olmadan önce ben e, Elektrik mühendisliğinde bayağı isimli biriydim sektörde.
Yani. Evet. Evet.
Çünkü Türkiye'de aydınlatma uzmanı çok az.
Evet.
Ve ben e, aydınlatma uzmanı olarak Türkiye'de çok büyük projelere imza atmışımdır.
Çok güzel.
E, e, bayağı isimli bir insandım. Sektörüm açısından söylüyorum.
Evet.
Aydınlatma sektörü açısından söylüyorum. Halkın bileceği bir şey değil ama sektörüm açısından çok isimli bir insandım.
Güzel.
Mesela e, Kız Kulesi'nin aydınlatma projeleri bana aittir.
Hımm, öyle mi?
Bir sürü projenin aydınlatmaları, projeler bana aittir ki Türkiye'nin en büyük e, projesini ben yaptım.
Hımm, çok güzel. Evet.
Aydınlatması Kız Kulesi o tarihte ve benim yaptığım proje, tasarımım bütün Türkiye'nin tanıtımlarında kullanıldı.
Evet, evet. Tabii.
Kız Kulesi'nin e, aydınlatılmış şeklidir.
Tabii, tabii.
Bütün Türkiye, yurt dışındaki afişler, afiş, Türkiye afişleri.
Kesinlikle. Fotoğraflarda kullanılan imajlar, görseller bir diğer tabirle.
Evet, Türkiye afişleri diye.
Tabii.
Yani o benim mesela projemdir. Bir sürü öyle projem vardır.
Çok güzel.
Aydınlatma konusunda bayağıydım.
Tebrikler ama bunun yanı sıra da nostalji konusuna tekrar gelecek olursak orada da ciddi bir emeğiniz, çalışmanız söz konusu. Şöyle bir ben baktığım zaman yine Nilüfer'den Ajda Pekkan'a, Selda Bağcan'a, efendim Zeki Müren'e kadar tanınmış tanınmamış yüzlerce sanatçının hiç duyulmamış şarkılarını bulup gün yüzüne çıkartıyorsunuz. Ve ve hâlihazırda hâlâ devam ediyor.
Bulunmamış demeyelim de unutulmuş diyelim.
Unutulmuş diyelim ya da bilinmemiş, bilinmeyen diyelim.
Aha.
Yani evet, bilinmeyen, yani hâlihazırda bizim hani öne çıkanlar değil de daha geri planda kalmışları diyelim.
Bilinmeyenlerden de var keşfettiklerim. Hı hı, hı.
E, önemli çünkü bunlar zira.
Türk popu, yani Türk pop müziği tarihi açısından önemli aslında.
Ve Evet, kesinlikle bir arşiv niteliğinde, onu az önce bahsettim.
Çünkü evet, şimdi yetmişlerde yapılan şöyle bir şey vardı. yetmişlerde mesela Ajda Pekkan bir şarkı yapıyor.
Evet.
Şarkıyı yaptığı zaman o plak yapılmadan önce, plak yapılmadan önce T R T denetimine giderdi şarkı.
Evet.
Eğer T R T denetiminden, evet, te, yani şimdi şöyle bir şey, klip diye bir şey yok.
Tabii, o zaman meşhur denetimler.
Eğer ki sanatçı T R T'ye çıkıp şarkısını söyleyebiliyorsa o şarkının plağı satabiliyor veya şarkıcı isimsizse meşhur olabiliyor.
Hı hı. Tabii.
Onun için o televizyona çıkmak kadar önemli bir şey olamaz.
O dönem öyleydi.
Çok önemli.
Tabii.
Şimdi T R T denetiminden geçmezse şarkı televizyona çıkma şansı yok.
Yok.
Nedir mesela denetim raporunda? Diyor ki içinde mesela şarkının bir yerinde saz çalmışım veya bir yerinde bilmem ne var diyor. Hemen o tekrar stüdyoya giriliyor, düzeltiliyor, tekrar denetime gidiyor ki geçsin diye.
Hımm.
Şimdi o yüzden bazı şarkılar o yetmişlerde yapılmış altın değerinde bulduğumuz şarkıların birkaç versiyonu olabiliyor.
Evet.
Veyahut da ne yaparsa yapsın denetimden geçmemiştir. Veyahut da denetimden geçmiştir, televizyonda söylemiştir, plak yapamamıştır. O plak yapamadığı şarkılar bizim için şu anda altın değerinde.
Evet. Değerinde.
Çünkü onu kimsenin bulabilme şansı yok.
Ki yüzde doksan sekiz mi dediniz yayın öncesi?
Evet, benim çoğunluğu yayınlanmamış şarkılar çok fazladır.
Arşiv yayınlanmamış şarkılar hemen hemen tüm Türkiye'dekinin yüzde doksan sekizi.
Çok fazladır yayınlanmamış. Evet.
E, yüzde yüze bir şey kalmamış artık, hepsini siz herhalde toparlayacaksınız bu gidişle.
Türkçe ya yüzde yüz, yüzde yüze bir türlü ulaşamazsın. Çünkü hala şarkı buluyorum ben mesela.
<chuckles> Evet.
Hala şarkı buluyorum. Daha mesela evime en son e, rahmetli e, Şenay'ın bütün
Evet.
Hı hı.
arşivi geldi.
Hı hı.
Hala bakamadım. İçinde daha yayınlanmamış bir sürü şarkısı var.
Vardır mutlaka, değil mi?
Daha hala bakamadım mesela.
Peki bu, ııı, nasıl karşılandı sizin, ııı, bu ünlü sanatçıların mesela, eee, albümlerini sanatçılara gittiğinizde, eee, böyle bir, eee, eski şarkılar, işte, daha ön planda olmayan şarkıları bulup gün yüzüne çıkarıp albümleştirmeniz nasıl ilk mesela karşılandı tepki olarak?
Şöyle bir şey. Ee, ben güzel tepkiyi nereden aldım önce?
Evet.
Albümleri yapmadan önce, yani piyasaya C D olarak çıkartmadan önce ben evde e, dedim ya, programı getirdim, C D yapmaya başladığım zaman ben o yaptığım C D'leri atıyorum Lale Belkıs C D'si yaptım kendime.
Evet. Tamam.
Plaktan aktardım. Lale Hanım'ı arıyordum. Hem benim radyo programıma komik geliyordu, hem de o şarkılarının C D'sini veriyordum.
O Hımm, hediye olarak.
Şok oluyorlardı. Aman Allah'ım, bu şarkılarım C D'si oldu diye falan. Ve benim bu sanatçılara bu C D'leri vermemle ne olmaya başladı biliyor musunuz?
Çok güzel.
Bu sanatçılarımız televizyon programlarına çıkabilir oldular. Çünkü o zaman televizyon programına çağırıyorlar.
Hımm.
E şarkın nerede? Plakta.
Tabii.
Plağı çalamıyor.
Tabii.
E ya da bantta. E bantı götürse televizyon programı çalamıyor.
Tabii.
E nasıl playback yapacak çatır çatır plak kaydıyla?
Tabii.
E o şarkıyı söyleyecek.
Olmaz. Sizin C D'ler tabii orada ne hora geçmiştir.
Benim C D'lerle, benim C D'lerle televizyon programlarına çıkmaya başladılar.
Müthiş.
Bir o hareket. İkincisi, hepsini ben onları verince çok mutlu oldular. Beni çok <laughs> sevdiler o yüzden de.
Çok güzel.
Ondan sonra bizim diyaloglarımız başladı haliyle.
Tabii.
Ve ben orada e, ilk Fikret Şeneş, Türk pop müziğinin duayeni.
Evet. Evet.
Şu anda yaşayan tek Ulu Çınar.
Evet.
Allah uzun ömürler versin.
Evet.
Tek Ulu Çınar. E, Fikret Hanım'la tanıştım o tarihlerde. Fikret Hanım'la çalışmaya başladım. Fikret Hanım benim e, bu yola girmemdeki ilk büyük desteğimdir.
Orada bir nokta koyalım. Bir reklam arası var. O noktadan sonra Şenes Hanım'ın, e, desteğini o zaman siz izleyicilerimizle paylaşın.
Desteği.
Değerli izleyiciler, kısa bir reklam arası veriyoruz. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz sohbetimize.
Bir yılda bin yılda beklerdim seni, görmeseydim eğer ben gerçekleri. Sen yıllardır bir hayal peşinde, bense baş başayım dertlerimle. Sen yıllardır bir hayal peşinde, bense baş başayım dertlerimle. Olmadı olmadı gitti, yandı kül oldu bitti. Nasıl sevgiymiş bu, anlamadım gitti. Olmadı olmadı gitti, yandı kül oldu bitti. Nasıl sevgiymiş bu, anlamadım gitti. Olmadı olmadı gitti, yandı kül oldu bitti. Nasıl sevgiymiş bu, anlamadım gitti.